Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu oyuna girdim. Bu arada kankam da var. Kare oyunu, yani küp oyunu. Böyle bunları yiyorsunuz. Bu arada görüyor musunuz dördüncü? Orada Yakup iyi oyuncu yazıyor. otuz sekiz bin. O benim kankam işte. Birinci günden şunu alalım. Hmm. Kanka. Kankam nerede ya? Bir K hediyeyi de alayım. Hop şunu yiyeyim. Yedim. Aha kankamı gördüm orada orada. Oha, iki kişi onu peşliyor. Yuh. Adamsanız gelin lan bana. Adam mısınız lan siz? Günlükten bir şey yokmuş. Kaç kaç kanka kanka. Bakın arkadaş. Lan beni yeme lan. Lan beni yiyor. Allah senin. Sen var ya sen. Sen görürsün kanka. Sen görürsün. Şuradan beş K yapayım, ben de lav alayım, sen görürsün. Arkadaşlar o kadar günlük hediye hediye almıştım. Onu da bok etti arkadaşım yani. Neyse buradan yiyeyim de buradan iyi geliyor. Ha görüyorsunuz yukarıda gösterdi. Oha, iki tane birden ödül verdi. Medal, med, medal midir medal? Aha, aha hediye kutusu. Bu ne işe yarıyor? Aldım. Bu ne? Abi hiçbir şey anlamadım. Evet arkadaşlar şimdi e, ben bir birazcık olup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar görüyorsunuz otuz bir bin oldum. Biliyorum ayıp bir sayı olabilir. Mecbur. Ee, garip bir sayı yani. otuz bir. altmış dokuz bin. Evet arkadaşlar. Bakın elli iki bin oldum. Şu anda peşim. Bu arada oyundan boss çıktı. Hmm. Şimdi bunu alma zamanı geldi. Böyle yürü, yürülüyormuş. Hatta ben on bin yapıp bunu alacağım. Aynen aynen. <clears throat> Yiyorum. Oha, krala bakın. Kankam nerede? Aa, burada. yetmiş dokuz bin olmuş. Arkadaşlar ben... Abo. Lan kanka gelip şunu ye. Tabi aynısınız. Lan beni yiyor. Lan. Oyundan çıkacağım yemin ederim. Arkadaşlar şuna bakın. Lan git beni bıraksana. Arkadaşlar ben ondan kaçıyorum, o da boss'tan kaçıyor. Lan bak kanka yeme. Heh, öyle ye kanka onu. Bak şu dört K'lığa bak sen, ayıp oluyor ama. Gel bakayım. Hop yedim. Kankam yiyor arkadaşlar. Çabuk onu kendime çekeceğim. Oho Kiki sabah. Gel lan buraya. Sabah mısın sabah mısın belli değil lan. Hayvan ol hayvan. Gel gel gel. Hı, hı, hı. Lan gelsene. Arkadaşlar bu kaf... Aha geliyor. Tamam. Neyse. Kankamı kurtardım ya, tamam. Ben daha kaçarım onu. Oo, otuz yedi binlik var. Çabuk koşup onu yemem gerekiyor. Aa, bana geliyor. Bunun ismi ne? Goku. Goku Roku. Goku Roku nedir? <laughs> Arkadaşlar Goku Roku. Um, koş koş. Goku Roku iki bin on sekiz. Lan gelsene. Hop hop şuradan bakın, böyle birazcık yandan gideceğim. O tam dönerken onu bir yiyeceğim. Aha buraya dönüyor. Sen siz şuna bakın şu hayvana. Hop hadi hadi hadi. Hadi yiyorum yiyorum yiyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bu arada buradan hediyeyi aldım, beş K ölmüştüm. Kendinize iyi bakın ve bay bay.